Herkese merhaba arkadaşlar. Happy Wheels'ın e, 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 yeni bölümüne hoş geldiniz. Allah soyumuzu, soyumuzu, soyumuzu hayır etsin. Bu ne lan? Evet, ben bu oyunu yapacağım. Tek tekerlek üstü. Tek tekerlek üstü. Bak, iki tekerlek önünde niçin olmuyor? Neyse. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi yapacağım. Şimdi ama ama şimdi ama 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 oh, ben ne dedim size? Yaparım dedim, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu arada kendi sitesinden oynuyorum. Bunu oynayacağım ya. Bakayım nasıl bir şeymiş. Oyunumuz hadi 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 hadi. Ne? Geliyor lan. Vallahi geliyor. Ha, baltayı sallıyorum. Allah kral. Break. Çok eğlenceli lan. İsmini veririm. Zombiler bunlar. Sen de gel. Senden iyi şey çıkar ha. Yani teşekkür ederim. Bunda fazla bir şey yok da eğlencesine oynanıyor. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Hadi. Hadi dostum sen. Ben bu oyunu anlayamadım. He. Tuttuk he he. Tuttuk. Tuttuğumuz şey kayboluyor lan. Ne oyun mu oynayayım bunun üzerine? Aha, aha. Ben de harikayım. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ne biçim bölüm anlayamadım ben. Ee, burada ne? Amcayla oynuyoruz. Amca. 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 Uf, hadi.
Bu arada e, geçen videoda dediğim gibi e, Happy Wheels e, harita nasıl yapılır bölümü gelecek. İzleme arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. E, o kadar video çekiyorum. Size yardım ediyorum. E, e, ama bana yardımcı olun. Bana neden? People. Nasıl yapacağım lan? Daha doğrusu ne yapacağım? Ya dur, boynunu kıracaksın eşek adam. Eşek herif insan mı? Anlayamıyorum onu. Ee, More Sweet Spectrum. Spectrum. Oo. Heyecanlı bir şeye benziyor. Diyecektim ki bu ne? Ya işte ben. Ee, ne alayım? Rating play count yapacağım ya. Play count. Sen. Bunu oynayacağım. Bakalım ne varmış. Geber. Geberin. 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 He. Ah. Ah. Ay. Ah. Çifte combo gördünüz mü arkadaşlar? Dona. Ben bunu oynarım ya. Hadi ama yetişemiyorum. Bu arada bu bölümü oynayanlar bilmiyorsa tutma. Oh, son iki tane kaldı. Ee, tutma şey e, neyle? Ne oluyordu? Boşluk oluyordu ha. Şimdi çılgın bebekler. Dört tane e, şey adam bir adama gider mi ya? Dört tane kılınç bir adama gider mi? He? Adamın kafasına dört tane kılınç attım ya. Ben bunu yapacağım. Yapacağım, cidden yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Cani cani. Evet, aşağıda ne olmuyor? Aa, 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 aa. Bu ne lan? Normal. Aa. Dostum bu ne? Bu ne lanet olası? Ah. Ama yeter artık.
Alamıyorum. Hadi. Tek elim boştayken nasıl alayım? Gerizekalı. Ee, ben bunu yapacağım. Vallahi yapacağım. İçimde kalır yoksa. Eve son ne demek? Adam yedi. Neresine yedi? Ee, pis yerinden yedi. Kazık gibi. Anlayın artık kazık. Bu komik bana şey e, montaj videosuna gelecek yakında. Yeter. Sonuçtan kaldı. Dört. Sana göre çok kötü arkadaş. Bununla yine o ıı, hani A V M'lerde gezerler ya, araba gibi bir şey. Hmm. Black olsun. Evet. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum ben şaka yapmıyorsun değil mi? Bak ondan sonra bir bana çıkmasın. Aa keleş. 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 Benlerle. Keleşi anlamıyor. Ho. Ha. İyi. İdare eder. Buna girelim. Buna girelim. Bak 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 buna girelim. Bu ne lan? Ho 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 ho. Gel hacılar, siz de bizi ne ettiniz ya? Bra. O bra bilir misiniz? Bilir misiniz bra'yı? Jimmy gitti ama daha ne yapalım? Oğlumuz ölsün, biz ölmeyelim. Johnny Baba şok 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 haberlerde. Oğlum ne yapıyorsun? Bebekler, bebe. İndir o satırı bak. Satırı indir, bileğimle gelirim. Satırı indir. Bunu yapan psikopat birisi olmalı. Oyunda bile psikopatlığını gösteren kim acaba?
Oba. Geber. Geber pislik. Ah. Niçin ben? Oğlum sizi tek atışta geberteceğim ben. Foba. Abo. Abo foba. Ha. Ha. Fu. Ha. Za. Ah. Eşek kadar adamlar ne yapıyor? Ya bizim adamın şeyi ee... Ha bir de öyle şeyler yapıyorsun ha. Ölmedim. Ölmedim değil mi? Evet. Oğlum yapma. Bak aynı kaderi paylaşmak istemiyorum ben kimseyle. Tamam bırak. Kadın seni öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Lan. Lan git lan. Kadın bana hasta oldu. Ya siz kimsiniz ki şimdi benim? Benim gözümde hiçbir şey. Ulan bebek ne kadar şanslısın lan. Bizim zamanımızda öyle şeyler mi vardı? Bak hemen battı. Bizim zamanımız deyince ee, hemen bizim zamanımız geliyor. Oo. Al işte. Bura, burayı öyle bir şey yapacağım ki arkadaşlar. Görecekler. Şu dönüşe bakar mısınız? Geber. Donunla geber. Ya kızım sen daha çok gençsin. Bir git. Bizim zamanımızda biz oyun oynuyorduk. Bizim zamanımızda biz. Biz kızım. Biz kızımız. Yeter ama. Çıktı çıktı. Kızım bir git ya. Ha dövüşeceğiz mi? Ha bir de dövüşeceğiz. Bu şansı kaçıramam. O kız geberecek. Lan. Sen biliyor musun ki benim kim? <gasps> O, o. Oğlum ne biçim canisiniz lan? Johnny, Jojo Johnny, Jojo Johnny, Jojo Johnny. Hiç bıkmadan oynamak işte bu. İşte bu.
<sighs> Belki siz bıkmışsınızdır. Niçin hep kendimi düşünüyorum? Ben de bilmiyorum. Yeter ulan! Yaşın kaç? Başın kaç? Ha, bu olsaydı. Ulan! Ulan! Şimdi ben onu sizin ee, şimdi söylenmeyecek bir yerinize batırırdım. Ama işte çocuksunuz. Ulan bir gebermediniz mi? Ah, bir de o battı. Ah, bravo. Bütün şeyleri alıp gideceğim. Anlaşılan. Silahları topla. Yup. Gidi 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 gidi. Neyse. Aynen. C c c c küçük. Ne bakalım. Hop. Niye tutmuyorum ya? Ya. Şu şeyi yapmayın bana. Ama kardeşim çok zor ya. Anlaşılan. Böyle gideceğim. Bu muydu bölüm? Ben, ben de dedim arkada başka bir şey vardır. Ee, kendi düşüncem öyleydi ama yokmuş. Ya yine mi bu ya? Ya yine mi bu ya? Bıktım bu bölümden ya. Çirkin dedi. Evet, yeni bölümü bekliyoruz. Bu arada YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Ne alaka? Hayır şimdi ne alaka? Hayır şimdi ne alaka? Ha, ne alaka? Step topu mu yapıyorsun? Ne? Ne dedim ben? Bilmiyorum. Yaşlandım artık. Hatırlamıyorum hiçbir şeyi. Nothing. Ne? Coating mi? Lan! Lan! Lan bırakın lan beni. Bırakın, tutmayın lan beni. Bırakın gelsin, bırakın gelsin. Ho! Yeah. Şimdi tag life yapardım da. Yani olmuyor. Olmayacak yerde tag life neden yapayım? Evet, bekliyoruz. O ne? O ne? O ne? Oğlum, oğlum git, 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 git başka yere. Git bana ne? Bak o da, o da bir canlı. O, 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 ona niye gitmiyorsun? Ona niye gitmiyorsun? La git, git, git. Oğlum ben çok açım. Git. Lan. Ölmedim. Zo. Zo.
Zo. Mikrofonu kısın arkadaşlar. Bende de mikrofon var. Bir de kulaklığı kısın. Kuku. Hala bir introm yok. Neden olsun ki? Lan bak hep çıkıyor karşıma. Oynadım bölüm. Hayır, şu amcayı öldürdüm yeter. Baby. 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 Onlar zaten ölmüş, bir daha ben öldürüyorum. <sighs> Çok yoruldum ya. Ne lan? Ha! Hoppa! Al sana hoppa. Hop hop hop. Spike sete düştüm. Lan şimdi bilmezsiniz siz. Siz şimdi Spike set no. Ne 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 ne. Amca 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 amca. Neden beatbox yapmayayım ki? Ha? Neden? Tanıdık bir bölüm olmasın artık. Yeter. Ha bir de bu çıktı. Ha bir de bu çıktı. Oğlum bana ne lan? Oyun mu oynuyoruz? Ha ne kadar oyun ha. Aa gebereceğim ha. Ama yok. Game over. Bu ne yani şimdi? Niçin boş boşuna böyle bir şey yapıyorsun? Emeğine yazık kardeşim. Kardeşim. Ben bunu seçeceğim ya. Bunu çok seviyorum. Bu karakter niçin seviliyor? Şok iddia. Hadi. Happy Wheels tişörtünü buradan alabilirsin. Link de burada. Arada sırada kasıyor kasıyor. Aa bu kim?
Please give me all of your money.
Sana para mı vereyim? Ne? Ah, ki, ko, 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 ko. Bu kimin sesi? Tabii ki de benim sesim dostum. Yeter. Son bölüm. Son bölüm. Son, son bölüm. Düello da yapacağım. Kendi aramda. Düel. Dü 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 dü. Gidene kadar hiçbir şeyimiz bırakmadık yani. Dü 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 dü. Aa, bura. Huu. Çok iyi. Son bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.